Geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir önceki videomda sizlerle beraber e, Slender erkek nasıl yapılır onu göstermiştim. Bir sonraki videomda da kız, güzel kız nasıl yapılır onu gösterecektim. O zaman hemen gelin başlayalım. İlk başta üstünüzdeki bütün aksesuarları çıkartın. Benimki iki tane. O yüzden hemen çıkarttım. Ee, ondan sonra arkadaşlar buradan buradan ilk başta kız şeyine geliyoruz. Bakın. Bakın burada kızlardan hangilerini seçeceğiz biliyor musunuz? Bunlardan bunu seçeceğiz. Boyunuzu isterseniz uzun yapın, kısa yapın. Yani hiç fark etmez. Ondan sonra buradan buraya gelip ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Kıyafetinizi şöyle yapıyorsunuz. Hmm, hangisiydi o? Ee, galiba şu e, pantolonunuz işte galiba şuydu. Bu. Evet, buna pantolonu yapıyoruz. Buraya da şunu yapıyoruz arkadaşlar. İlk baştaki en üstü. Sonra kız saçlarından buraya gelip bıl acık black yazıyoruz. Bir önceki videomda gibi. Bakın şu saç. Bakın. Bir değil, iki değil, üç. Evet arkadaşlar, üç. Ondan sonra buradan yüzlere gelip şunu yapıyoruz. Bakın şu yüz ki e, hangisi? Heh. E, göz, bir gözünü kırpıp yüzünde kelebek ve gülümseyen onu seçiyoruz arkadaşlar. Bu ondan sonra benim boyum biraz uzun. Böyle biraz yapayım. Tamam. Evet. Ondan sonra arkadaşlar buradan buraya gelip ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Hmm, hangisi? Nerede o? Hı. Şu pembe kulaklığı takıyoruz. Pembe kulaklığı taktıktan sonra buradan çant sırt çantasına geliyoruz. Buradan <clears throat> hmm, hangisi o? Ee, şu muydu?
Heh, bu evet arkadaşlar. Bu çantayı takıyoruz. Böyle daha güzel duruyor. Ondan buraya buraya sonra gelirim. Hatta oraya hiç gelmem. Hı. Ondan sonra buraya bakayım bir. Ee, evet. Grills yazıyoruz. Ee, buraya. Hatta gerek yok onu da. Evet, buraya geliyoruz. Buraya hangisini alıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Ee, nerede o? Bu arada çıt çıt ses niye geliyor diye soracaksınız. Çerez yiyorum arkadaşlar, ondan geliyor. Bakın. Biraz aşağı gidiyorsunuz, gidiyorsunuz. Şu şal var. Bakın şu kü kürklü şal var. Bunu takıyorsunuz. Bunu taktıktan sonra arkadaşlar buradan buraya geliyoruz. Bir şu kızda, ilk baştaki kızdan sonra ilk, üçüncü yer. Bir şundan. Bakın bu arada ilk baştakinden isterseniz bunu seçebilirsiniz. İkincisi aynı benim gibi yapın. İlk bu, sonra bu. Bu, sonra bu. Bu. Evet. Bu, sonra bu. Bir de bu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle. Ka evet kızlar yapabilir. Kızlar için verdim. Bir dahaki sefere ee, bir dahaki bir dahaki sefere Brookhaven'da Brookhaven hileleri kodlarını Brookhaven hilelerini göstereceğim. Ya da Headless Korblox kodlarını gösteririm arkadaşlar. Ve bye bye. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Eğer bildirimleri açarsanız böyle videolardan daha hızlı haberdar olabilirsiniz. Ve bye bye. Bu arada bu karakter nasıl oldu diye, nasıl olduğunu yorumlara yazın.